Anketi kavga. Yine bir kavga mı çıkmış?
Dayıya sorayım şu dayı. Bas düğme.
Kavgaya gelelim direkt.
Dayıcım Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Yani Erdoğan.
Anladım abi. Kararsız mı yazayım seni?
Yok yok yok. Basa basa vereceğiz Kılıçdaroğlu'nu sen merak etme. Biz milletteyiz yani.
Ha tamam. Tamam. Abi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Erdoğan. PKK'ya mı vereceğiz?
Abi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Tek soru. Tek cevap. Hemen vakit geçiyor.
Ben mi?
Tamam.
Sonuna kadar Erdoğan.
Tamam. Abi Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Tamam.
Usta
Aç kamerayı.
Erdoğan mı?
ne yapmamız lazım?
Sen ne?
E ne yapacağız abi?
Ne yapmamız lazım?
Ya soruyorum ben sana.
Ben de sana soruyorum ne
Ben
E tamam da
yapmamız lazım?
de sana diyorum ki onun hakkı ne? Bana önce onun kendi bir kararını versin.
e tamam da ben sana soruyorum.
Tamam. Biz cahiliz.
Benim kararımı ne yapacaksın?
Sen bizi alıştır. Ne yapmamız lazım?
Ya bırakıver cahillikle ne alakası var ya?
E şimdi abi benim benim bir suçum var mı? Doğru söyle.
Var tabii.
E ne suçum var abi?
Sana soruyorum ben de.
E ba- Hayır.
Sence hangisi diyorum. Sen diyorsun ki bence yok diyorsun.
E tamam da ben, bana
Usta sen bunu bırak bırak.
Ya sana nasıl soramam ya?
soramazsın ki sen. Ben gazeteciyim. Seni yönlendirmiş olurum o zaman.
Nasıl sen, ben sana soru soramam mı?
E tabi. Ben tarafsızım abi.
He?
Herkes Erdoğan demiyor burada.
He ben tarafsızım.
Ya ister desin ister demesin bana ne babam?
Ee, ne istiyorsun yani ne yapmamız lazım?
Sen ne diyorsun şimdi anlamadım. Sen derdin ne?
Ben diyorum ki şey verelim.
Sen ne diyorsun şimdi? Bana bir söylesene bir.
Sen abi bak yapma işte.
Herkesin tansiyonu yüksek.
Anlamadım ki yani. Bana bir söyle bir.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen elini arkaya koymuşsun. Ne diyorsun? Sen bana bir söyle ben bileyim.
Allah Allah.
Herkesin tansiyonu yüksek.
Sen
Boş ver.
Hasbinallah ve nimel vekil.
kendin abi bak kendin
Bir dakika.
Gel abicim gel. yapma ya benim hatırım için ya.
Ya ben sana bir şey söylüyorum. Diyorum ki burada burada sen insanlara şunu soruyorum.
E tamam ben sana güzelce soru sordum.
Ya soruyorum ya.
Tamam. He.
Ben de sana soru soruyorum diyorum.
E sen işte bana
E cevap verme muhabir. Ben cevap vermek istemiyorum o soruya. Sen de vermek istemiyorsan devam et abi. Yani muhabir cevap vermek zorunda mı? Bana sorsa mesela orada herhangi birisi ben o benim benim yani beni ilgilendiren bir şey.
Ne diyorum?
soramazsın. Ben gazeteciyim. Ben bunları yönlendiremem. Adama ekonomi iyi mi kötü mü diyorum.
Ya sen gazeteci senin oyun yok mu?
E var da ben onu gidince orada kullanacağım.
Ben de sana diyorum senin suç senin diyor o zaman senin ne?
Bak şş, şunu çıkardığım zaman, şu abiye verdiğim zaman ben vatandaş oluyorum.
Valla sen şu an vatandaş değilsin yani.
Sen e, değilim.
Ya geç muhabir de sen de vatandaşsın lan. Sa- Çok kolay bunun cevabı. Ben soru soruyorum. Ben cevap vermiyorum abi. Ben bu cevabı vermiyorum. Oyumu kime söyleyecek, kullanacağımı söylemiyorum. Bu kadar. Ben oyumu kime kullanacağımı söylemiyorum diyeceksin. Devam edeceksin. Sen söyleyecek misin? Söylemeyecek misin? Hayır mı? Tam devam et abi. Anket bu.
Ben
Şunu
Ne geri zekalı
gazeteciyim.
takarken ki vatandaş
Elimde
insanlar var ya.
değilsin.
Ya sen durduk
Ya bunun için kavga edilir mi arkadaşlar? Ben herkese hepinize soruyorum ya. Şunun için kavga edilir mi ya? Adam anket açmış, soruyor. Ver cevabını verme. Ha orada birisi bir şey söyler, ters bir şey söyler, ötekisinin hoşuna gitmez, bunlar birbirleriyle tartışır. Tam anladım. Yani s- oyunu kime veriyorsun anketi için rahatsız olup da kavga etmek de oha yani o kadar da olmasın yani.
yere kendin gerginlik çıkarıyorsun işte.
Hayır gerginlik çıkarmıyor. Sen bak sana soru soruyorum sen cevap vermedin.
Herkese verir. E bak nerede? Senin yanındaki abi nerede?
Sen milleti komple toplamaya çalışıyorsun bak.
Hayır toplamadım.
Sana soru soruyorum. Sana soru soruyorum. Bir dakika bir ya.
Ben hiçbir şey yapmadım abi. Bir de oruç ağızda tahrik etmek diyor ya. Abi ben seni tahrik mi ettim?
Tamam baba benim
Abi ben bir şey yaptım mı ya?
Ben hiçbir şey demedim ki sana. Abi ben hiçbir şey demedim. Ben hiçbir şey demedim abi abi.
Allah rızası için. İnsanlar oruçlu namaza gidiyor. Ya bırakın tahrik etmeyin ya artık ya. Tahrik etmeyi bırakın ya.
Abi seçim anketi yapıyoruz kendisi bana.
Herhangi bir şey var mı?
Yok yok dur. Tamam tamam.
Bak en yakın arkadaşı da burada adamı. Ben bir şey dedim mi abi?
Görüşünü bildirdi.
Söyle.
O dedi hangi partiye kullanıyor? O da dedi ben kullanıyorum. Tamam.
Bunlar olabilir.
Olabilir. Bunda bir şey yok. Tamam.
Bana diyor ki sen mecbur görüşünü söylüyorsun.
Kavga vesaire herhangi bir şey oldu mu?
Yok herhangi yok. Yok yok yok.
Ben
yok. Tamam ben gönderdim adamı. Tamam ya.
Şikayetçiliğin de yok.
Yok yok yok.
Tamam kardeşim.
Görüşünü bildirdi.
Aralaşalım ben de onu araştırayım.
Ha, ya aralaşma değil o kendi. Ben hiçbir şey demedim.
Tamam.
Sen de kesin kendi görüşünü söylemek zorundasın. Ya ben
Amına koyduğumun faşistleri.
Sana o gazete bunu veren kim? Devlet değil mi?
Aynen abi.
Bitti. Bitti abi. Devletim sana yetki vermişse bitti.
Hayır ben, benim görüşüm değil sana ne yani. Sen gaz- mecbur söyleyeceksin diyor.
Biri, biri Real Madrid, biri Ankara gücü kardeş.
Ya öyle bir konu da değil. Şimdi ben nasıl tutup elimde mikrofon varken abi Erdoğan'a vermek zorundasın mı diyeyim sana?
Abi şimdi bak
Burada sorma hemşerim. Burada yanıtını alamazsın.
elimizde
Ne yanıt abi?
sen- Yani sorma burada. Bura, bu, burası sıkıntılı bölge. Güzel kardeşim.
Kardeşim elimizdeki olana sahip çıkacağız ya.
Seni anlamazlar.
Bir bok olmaz ya bırakın ya. Bırakın olmaz yani. Yedili masadan olmaz.
Saygı duyarım abi.
Saygıdan değil bak ben sana ne dedim az evvel. Biri Real Madrid, biri Ankara gücü dedim. Bitti.
O kadar fark var mı ya?
Abi adam ülkeyi ülkeyi satmaya hazırlanıyor baba adam.
O sana göre yani her şey değişebilir yani.
Ülkeyi satacağım diyor.
Kim demiş ya öyle kimse Öyle şey mi olur?
Kılıçdaroğlu. Kendine hayır olmayanın ülkesine hayır olmuyor.
Hepimiz sahip çıkarız korkmayın.
Neyse abi Canlı yayına geçeceğiz hemen herkese tek tek soruyorum.
Sahip çıkarsa verin kardeşim.
Abi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan abi.
Ben böyle izliyorum vallahi.
Abi Erdoğan Kılıçdaroğlu, hemen dağıtacağım.
Bak Erdoğan'a vermeyeceğim.
Erdoğan abi.
Erdoğan'ın yiğitliği ya.
Erdoğan abi. Erdoğan, Erdoğan.
Ulan
Erdoğan abi. Kılıçdaroğlu abi. Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan'dan başka adam.
Abi Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Erdoğan abi şimdi. Önce Erdoğan.
Abi hemen vaktimiz.
Ha, Erdoğan.
Bir tane insan yok. Bir tane insan vardı. Onu da
Hepsini toplasan bir Erdoğan etmez.
kaybetmeye çalıştırdılar.
Toplayacağım bir Erdoğan etmez.
Doğrudur abi. Abi Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Bir tane
Erdoğan abi.
Ha, toplanmayalım polis gelir. Abi Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Şu adama bir sorun abi ya. Gariban ya. Baksana abi ya.
Vallahi diyecek bir şey yok baba ya.
Erdoğan niye dayak yesin? Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Ama affı çıkarsın.
Kazanacağız yüzde 53.
Gene laf çıkarsın. Gene
Şimdi sen var ya bir şey yanlış şu. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu? Hükümet milletvekilliğinde kimi dersiniz? Bir de onu sor bakalım.
Onu da bir dahaki sefer.
Yok.
Karışmasın.
Yok sor onu da sor.
Erdoğan. Ben Afganım ama Erdoğan'ı çok seviyoruz.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu abi.
Öyle abi. Öyle.
Erdoğan.
Abi.
Erdoğan, Erdoğan. Erdoğan.
Başka adam var mı?
Abi onu bilmem.
Onu bilmem değil. Başka adam yok.
Niye yok abi? Anlat hemen sana vakit ayır.
Yok. Başka adam yok. Anlatmaya gerek yok.
Tamam abi Erdoğan Kılıçdaroğlu. Sordum ben sana.
Tayyip Baba ya başka yok ya.
Direkt Tayyip.
Reis. Başka arkadaş reis. Başka adam yok hemşerim. Onu bilmem yok.
Başka başkanımız yok bizim abi.
Onu bilmem yok. Bileceksin. Doğruyu bileceksin. Başka adam yok. Adamın kralı Erdoğan.
Bunlar yayınlamazlar derim.
He.
Bunlar yayınlamazlar.
Abi haftaya bugün buradayız beraber izleyelim.
İnşallah keşke.
Allah için bunu da yayınla.
Allah için.
Bak. Ha.
Abi mahkumlar düşünsünler biraz. 50 kişiye sordun 49 Erdoğan diyor bunu yayınlamazsınız yani.
Buradayı konuş.
50 kişiye daha sordum.
Sorma.
Sıkıntı oluyor bu tarafa.
Senden önce bir 50 kişiye
Bu millet aklı başında. Başka kimse vermez.
Baba bu, bu Türkiye'de Suriye sahip çıkacak şu çoban yok tamam mı? Tek bir çoban var o sahip çıkıyor Suriye.
Aynen doğru. Milletin aklı başında.
Başka adam yok.
Neresi burası ben? Biraz daldım gittim de. Burası neresi? Konya. Konya.
Tamamdır abi dağıtalım anket bitmiştir. Haftaya izleriz abi.
Sor belli işte 50 kişiye sordum 49 Erdoğan dedi. Neyi?
Tamam abi işte haftaya yayınlayacağız.
Ee, Tamam işte yani.
Ben Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğim.
Ne yapayım abi? Abi Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu abi.
Niye Kılıçdaroğlu abi sohbet edelim biraz dağıldı zaten.
Sohbet etmiş bir de değiştirelim bir reisimizi. Biliyor musunuz? Bizim için bir inşallah yeni kanunlar lazımdır.
Dedi zaten reisimiz.
Allah'ın izniyle bu el Kılıçdaroğlu reisimiz olur. İnşallah.
Erdoğan. Erdoğan. Abi tartışma çıkmasın. Abi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Abi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Başka aday yok mu abi?
Başka var.
O zaman Muharrem İnce. Muharrem İnce.
Abi Erdoğan Kılıçdaroğlu. Abi Erdoğan Kılıçdaroğlu İnce.
Yok abi Erdoğan dağıttı Kılıçdaroğlu'nu e, şeyde Konya'da bu ankete göre. Ama tam böyle var ya tam böyle dayıların olduğu bir ortam. Hı. Bunu izlemiştik zaten.